TÜRKİYE İSTATİSTİK KURUMU 2022'ye ilişkin yoksulluk ve yaşam koşulları istatistiklerini açıkladı. Açıklanan rakamlara göre İzmir yoksulluk oranının en yüksek olduğu kent oldu. İzmir, Adana ve Mersin'le birlikte yoksulluğun en fazla olduğu kentlerden bir tanesi. 2021 yılındaki yoksulluk oranı %19,5 iken bu rakam 2022'de %1,8 daha artarak %21,3'e çıktı. Ayrıca yoksulluk sınırının altındaki İzmirli sayısı da 847 binden 932 bine çıktı. 85 bin İzmirli'nin daha geliri bir yılda yoksulluk sınırının altına düştü. Öte yandan İzmir yoksulluk sınırının en yüksek olduğu ikinci kent oldu. Yoksulluk sınırı ülke genelinde daha yüksek olan İzmir, İstanbul'un arkasında yer aldı. 2022'de ülke genelinde yoksulluk rakamı 21.296 TL iken İstanbul'da bu rakam 28.322 TL, İzmir'de ise 27.246 TL oldu.